Merhaba arkadaşlar, GrafikDizayn ile HTML derslerinin 4. bölümünden devam ediyoruz. Önceki bölümümüzde bir paragraf oluşturmuştuk. Şimdi bu paragrafı renklendireceğiz. Örneğin başlık kırmızı renk olsun istiyoruz. HTML'de bunu yapmak için öncelikle font tagını ekliyoruz ve ardından color yani renk yazısını ekliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya istersek red yazıp kırmızı yapabiliriz. İstersek de kırmızı rengin kodunu girebiliriz. Aynı şekilde unutmamamız gereken bir şey var. Font ile açıldı ve kapanmış olan kodu yok. Hemen kapanış etiketini de koyuyoruz. Şu an bir kaydedip bakıyoruz hemen. Çalıştır Chrome. Ve başlık kırmızı renkte olmuş durumda. Şimdi ne yapabiliriz? Yazar ve Mert Topuz diyordu. Burada yazarı da kırmızı renk yapalım. Bu sefer de red diyelim buraya. Ve fontu kapatalım. Kaydediyorum ve çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi yazar Mert Topuz. Bu bir paragraftır yazısı. Ne yapabiliriz? Yazı tipini birazcık büyütebiliriz. Yazı boyutunu birazcık büyütebiliriz. Örneğin bunu yapmak için de font size 15 piksel ve sonuna geliyoruz. Font etiketini ekliyoruz ve kaydediyoruz. Tekrar çalıştır diyorum. Ve gördüğünüz gibi. Buraya sadece 15 yazsak değişiklik yok. Yani direkt olarak piksel olarak algılıyor orayı. Bunun dışında ne yapılabilir? Örneğin yazı tipi. Burada Mert'in yazı tipi ne olsun? Font face Calibri olsun. Ve tekrar font deyip kapatalım. Kaydediyoruz. Ve tekrar çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi yazı tipi Calibri oldu. Bu dersimiz bu kadar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere.